Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi ilk oturumunu yaptı. Başkan Ferdi Zeyrek, ilk iki ton suyun bir lira olması için Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi'ni on sekiz Nisan'da olağanüstü toplantıya çağıracaklarını belirtti, sözümüzün arkasındayız dedi. Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu, halktan yana, hızlı çözüm üreten, sosyal demokrat bir belediyecilik yapacakları mesajını verdi. Tarihe geçecek bir konak yaratacağız dedi. Yeni dönemin ilk oturumunda ihtisas komisyonu seçimleri yapıldı. Menderes Belediyesi'nde ilk meclis toplantısı gerçekleşti. Komisyon üyeleri belirlendi. Faaliyet raporu oy çokluğuyla onaylandı. C H P'li Belediye Başkanı İlkay Çiçek, önümüzde beş yıllık süreç var. Kimseyi ayırmadan ilçemizi hak ettiği yere getirmek tek amacımız dedi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı C H P'li Ahmet Akın, Ayvalıklı hemşerileriyle buluştu. Akın ardından Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'le görüştü. Ergin, acil yapılacak işler üzerine bir değerlendirme toplantısı yaptık. Her şey çok güzel olacak dedi. Bayraklı Belediye Başkanı İrfan Önal hafta sonunda mesai yaptı, parkları inceledi. C H P'li Önal, imkanlar ve ihtiyaçlar dahilinde kente yeni yeşil alanlar kazandıracağız. Mevcutların da bakım, onarım ve yenileme işlemlerini hızla tamamlayacağız dedi.